Merhaba, ben Fatih. Yörüngeye hoş geldiniz. Bugün sizlere Škoda Scala'yı tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. bir litre yüz on beygir iki yüz Newton metre torka sahip motoru sıfır yüz kilometre hızlanmasını on saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama beş nokta altı litrelik yakıt tüketimi var. Devam edelim. Teker kısmından devam edelim. iki yüz beş elli beş on altı lastiği, on altı inçlik alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Baş mesafesi iyi bir baş mesafesi var. Sağ taraftaki koltuğun alçaklık ve yükseklik ayarı yok ama benim boyum bir seksen üç. Benden uzun olsanız bile bayağı bir baş mesafesi yine mevcut. Koltukların yapısı da rahat bir koltuk yapısı var. Kapı döşemesi ve torpidoda kullanılan malzemeler yumuşak malzeme, gayet iyi. E, multimedyanın hemen alt kısmı ve torpido kısmında bir kaplama var. Plastik kaplama. Onların üst tarafında hem havalandırma ızgaralarının hem kapı döşemesinde e, piyano black şerit kaplamalarda kullanılmış. Kapı döşemesinin iç tarafında epey bir eşyanızı alacak alan bulunmakta. Torpido kısmı aydınlatmalı bir torpido. Geniş bir torpidosu var. Buraya birçok eşyanızı koyabilirsiniz. Güzel, devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Koltuğu kendime göre ayarlamıştım. Ön koltuğu diz mesafesi iyi bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de iyi. Tabii ki tasarımdan kaynaklı arkaya doğru daralan bir tasarımı var arka tarafın ama yine de iyi bir baş mesafesi var diyebilirim. Koltuk yapısı önde olduğu gibi arka tarafta da rahat bir koltuk yapısı var. Kapı döşemesi ön taraftaki yumuşak malzemeydi. Arka taraftakiler sert plastik. Kapı döşemesinin içerisinde küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Ön koltukların arkalarında cepler var. Buraya da eşyalarınızı koyabilirsiniz. Aynı zamanda kol dayamanın arka tarafında da arka taraf için havalandırma ızgaraları bulunmakta. Şaft tüneli yüksek bir şaft tüneli var. Üçüncü kişi için uzun seyahatler biraz yorucu olabilir. B direğinde ve koltuk zamanında hemen orada eşyalarınızı asabileceğiniz alan bulunmakta. Güzel, devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim.
dört yüz altmış yedi litrelik geniş bir bagaj hacmi var. Bagajın alt kısmında gerçek lastik boyutunda stepnesi de bulunmakta. Hemen sağ ve sol tarafa eşyalarınızı koyabileceğiniz alanlar var. Bir de poşet veya eşyalarınızı asabileceğiniz aparat da bulunmakta. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Arka camlar için çocuk kilidi, cam buton grubu ve aynaları kontrol edebileceğimiz buton grubu bulunmakta. Direksiyonun sol tarafında far anahtar grubu var. Otomatik far özelliği de bulunmakta. Ön ve arka sis farı da mevcut. Hemen onların yan tarafında farların alçaklık yüksekliğini ayarlayabileceğimiz buton grubu bulunmakta. Direksiyon kısmından devam edelim. Direksiyonun sol tarafında sinyal kolunun üzerinde hız limitleyici bulunmakta. Hemen onu aktif ettiğimizde gösterge saatinin içerisinde de bilgisi geliyor. Direksiyonun sol tarafındaki buton grubu multimedyanın frekans geçişleri, sesini arttırıp azaltma ve sesli komutu özelliğini aktif edebileceğimiz buton. Sağ tarafındaki buton grubu ise gösterge saati içerisinde bulunan menülerde geçiş yapabiliriz veya ayar değişikliği yapabiliriz. Şöyle ses kısmında radyo ile alakalı ayarı bu alandan değiştirebiliyoruz. Şöyle telefon bağlıysa telefonla ilgili bilgilendirme, araç durumu ile alakalı araçta herhangi bir arıza veya bilgi aktarımı bu alandan yapılıyor. Hemen onların ön tarafında silecek kolu bulunmakta. Multimedya kısmından devam edelim. Medya kısmı, kaynak dediğimizde Bluetooth üzerinden, U S B üzerinden veya Smart Link'e bastığımızda da Apple CarPlay veya Android Auto'yu bu alandan ulaşabiliyoruz. Mirror Link de aynı şekilde bu alandan ulaşılabiliyor. Kaynağı değiştirerek geçiş yapabiliyoruz. Şöyle menü kısmı, menü kısmında bütün aslında fonksiyonlar çıkıyor bu alanda. Radyo, telefon, Smart Link, araç kısmı, araçla ilgili sürüş bilgileri, buradan aracın durumu. Demin aslında direksiyonun sağ tarafındaki buton grubunda gösterdiğim ve gösterge panelinin içerisindeki fonksiyonlar bu alandan da ulaşılabiliyor. Burada araç ayarları kısmına girdiğinizde E S C, E S P, bunu aktif veya pasif yapabiliyorsunuz. Işık, burada gösterge panelinin aydınlatmasını kısabiliyorsunuz dilerseniz. Gösterge tablosuyla alakalı dilerseniz bazı fonksiyonları kapatabilirsiniz. Size onunla alakalı gösterge ekranında bilgilendirme gelmez. Hemen onların alt kısmında dörtlü flaşör, kapıları kilitleme butonu, Analog bir kliması var. Onun paneli var. Hemen onun alt kısmında da epey bir eşyanızı koyabileceğiniz, telefonunuzu, cüzdanınızı koyabileceğiniz bir alan var. Burada bir de iki tane Type C giriş yeri var. Dilerseniz buradan telefonunuzu da bu alanlardan bağlayıp ulaşabilirsiniz. Vites topuzunun hemen arka tarafında start stop aktif veya pasif edebileceğimiz buton, manuel bir el freni var. Analog bir el freni. Onun yanında şöyle küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz, anahtar, işte para, bozuk para veya küçük kartlarınızı koyabileceğiniz güzel bir alan var. Bu alanı tabii ki bardaklığın olduğu alana koyuyorsunuz. Ee, bardak, iki tane de bardağınızı koyabileceğiniz alan var. Bir çakmaklığı var. Şöyle. Bir de kol dayaması var. Kol dayamanın içinde küçük bir eşyanızı koyabileceğiniz alan var. Kumaş kaplı bir kol dayama. Burada aydınlatma butonları da bulunmakta. Bir de gözlüğünüzü koyabileceğiniz güzel bir alan da var. S O S tuşu da var. S O S tuşuna bastığınızda hemen yüz on ikiyi arayıp size yardım sağlayabiliyor. Makyaj aynası bulunmakta. Makyaj aynasının aydınlatma fonksiyonu yok. Genel itibariyle tasarımı birçok arabadan farklı bir tasarımı var. Genişlik anlamında en önemli özelliği çok geniş bir araç. Sınıfındaki birçok araca göre hem bagaj hacmi hem de içerideki kabin genişliği çok yüksek. Güzel bir araç. Bugün sizlere çok güzel bir Škoda Scala tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.